H D P kapatma davasında ilk inceleme haftaya yapılacak. Yüksek Mahkemenin eksikliklerin tamamlanması istemiyle iade ettiği H D P'nin kapatılması istemli iddianame, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığınca yeniden hazırlanarak Anayasa Mahkemesi'ne gönderilmişti. Görevlendirilen raportörün ilk incelemeye ilişkin raporunu tamamlayarak heyete sunmasının ardından heyet, davaya ilişkin ilk incelemesini yirmi bir Haziran Pazartesi günü yapacak ve iddianamenin kabul edilip edilmediğine karar verecek. Genel Kurul, ilk inceleme sırasında partinin kapatılmasına beyan, faaliyet ve eylemleriyle neden olan ve iddianamede belirtilen kişiler hakkındaki siyasi yasak talebiyle partinin hazine yardımlarının bulunduğu banka hesabına tedbiren bloke konulmasına karar verilmesi yönündeki talebi de ele alacak. Kabul edilmesi halinde iddianame ön savunma için H D P'ye gönderilecek. H D P'nin Yüksek Mahkemenin tanıdığı süre içinde ön savunmasını vermesi gerekiyor. Ancak parti bu sürenin uzatılması için başvuruda bulunabilecek. Ek süre talebini Anayasa Mahkemesi heyeti karara bağlayacak. Parti tarafından ön savunmanın verilmesinin ardından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin esas hakkındaki görüşünü sunacak. Bu görüş de H D P'ye gönderilecek. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'nce belirlenecek tarihlerde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Şahin sözlü açıklama, H D P'li yetkililer de sözlü savunma yapacak. Bütün sürecin ardından davaya ilişkin bilgi ve belgeleri toplayacak raportör esas hakkındaki raporunu hazırlayacak. Bu işlemler sürerken gerek Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı gerekse davalı H D P ek delil veya yazılı ek savunma verebilecek. Siyasi parti kapatma davası sonucunda verilen karar, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ile ilgili siyasi partiye tebliğ edilecek ve resmi gazetede yayımlanacak.